Bitirim İkili kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza ve yeni kanalımıza hoş geldiniz. Ben Ömer.
Ben Mehmet.
Arkadaşlar bugünkü videomuz tanıtımdan birinci video.
Birinci bölüm.
Aynen. GoPro tanıtımı yapacağız bugün.
Bu arada videomuza geçmeden önce lütfen kanalımıza abone olup ve videomuza like atmayı unutmayın. Like'ı patlatın, like'a kafa atın.
Aynen. Yumruk çakın.
Yani like atın. Ve bu videonun yorumlarına ıı, ne tarz video istiyorsunuz, ne tarz içerik işte ne istiyorsunuz, istediğiniz şeyi yap, yapacağız.
Yorumlara yazabilirsiniz.
Bu arada benim benim Nihat'a hakkında çok güzel bir şey var. Onu videoda söylemeyeyim, zaten Nihat'a söylemek istemiyorum. Çünkü gizli bir şey. Onu da yakın, yakın zamanda göreceksiniz zaten kanala. Tek başıma çekeceğim bu arada. İşte neyse hadi videomuza geçelim. Şöyle GoPro gördüğünüz gibi. Şöyle
Şey, e, markası Piranha H D çekiyor.
Piranha markalı.
Çok iyi bence.
Yavaş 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 anlatalım, izleyicilerimiz de görsün kamerayı.
Aksiyon kamerası. Şöyle.
Yok çok çektim. Elimi çekme yeter.
bin yüz bir numaralı.
bin yüz bir fiyatını bak, inanmayanlar olacaktır ama bu e, bu işte bu cihaz yüz yetmiş beş yüz yetmiş beş T L'den yüz elli T L'ye düştü.
Fiyatını söyler misin?
Biz de elimizden kaçırmamak istedik, hemen aldık, işte sipariş ettik.
Google'dan sipariş.
iki üç günde geldi. Diyeceksiniz ki şey, e, bunun hani kutusu nerede, siz kimi kekliyorsunuz, nereden geldi bu diyeceksiniz. İnanmayanlar varsa kardeşimiz maalesef kutusunu kaybetti. Zaten garanti belgesi de garanti, garanti belgesi işte hepsi, bütün kutu, bütün cihazlar hepsi kaybetti. Bu arada bu aynı içindeyken bu arada bu şey, bu bize iki hafta sonra geldi.
İçindeyken attım.
İki hafta önce geldi de biz şu anda elimiz maddi durum, maddi işte bir sıkıntıdan dolayı biz videosunu şimdi çekmeye başladık. Şöyle videomuza geçelim hemen. Piranha markalı şöyle H D M I, böyle modları falan var. Çok iyi çekiyor, bu arada size göstereceğiz. Bu arada bu su geçirmez. Kesinlikle su geçirmiyor. İsterseniz başka videoda testini yapabiliriz. Yani çok istiyorsanız, inanmayanlar varsa. Şey, <clears throat> aksiyon kamerası bin yüz bir markalı, Piranha markalı. Şöyle bu arada bu bin seksen çekeceğim, bekle.
Ekranı da çek.
Sen iki dakika bekler misin? bin seksen p çekiyor, bin seksen p çekiyor. Orijinal yani, çok iyi. Şöyle böyle modu işte ok. Açacağım kamerasını birazdan. Şöyle kalsın şöyle.
Bir buçuk saatte şarj oluyor full.
Full ta, full şeyi bir buçuk saate oluyor. Bitmesi de işte bitmesi de iki saat falan sürüyor. Bu arada bizim diyeceksiniz ki siz niye bu, bu kamerayla video çekmiyorsunuz? İlk önce bir kamerasını açalım, anlatalım videoda. Bu arada şarjı az da kusura bakmayın, hemen bitebilir. Azıcık göstersin, tamamdır. Bizim için yeterli.
yirmi altı dakika çekiyor.
yirmi altı, yirmi altı dakika çekiyor. Maalesef kapanacak, şarjı bitiyor. Uyarı verdi zaten. Şöyle biz de hafıza kartı almıştık. on altı gigabaytlık.
Şöyle gösterelim.
on altı gigabaytlık. Şöyle küçük bataryasını gösterelim.
Bataryasını gösterebilir misin?
iki dakika bekleyin arkadaşlar. Kusura bakmayın. Sizler, siz de bu arada videoyu bekletip kanalımıza abone olup ve bu videoyu like atmayı unutmayın. Şöyle bataryası da şöyle küçük bir şey.
Cidden ama bizim için uygun bir şey yani. Size de tavsiye ederiz yani. Takalım yine. Videomuz, konuşalım videomuzda. <coughs> bin seksen p çek, bin seksen p çek, bin seksen p çekiyor. Kusurunuza bakmayın, konuşamadım. bin seksen p kalitesi işte.
Bu ikinci videomuz. İlk videomuzu izlemediyseniz kanalımıza gidip izleyebilirsiniz.
Bizi, bizi de Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Şuradan şu sağ, sağ bir yer, sağ üst köşeden bir yerden çıkması lazım. Adresimiz, Instagram adresi. Takip etmeyi unutmayın. Takip ederseniz bu arada biz çekiliş yapmayı düşünüyoruz. Yine
Hakkında yerinden zaten bulabilirsiniz adresimizi, Instagram adresimizi.
aynen. Şu sağ üst köşede bir yere çıkması lazım. Sizler de kanalımıza abone ol, abone olursanız ne mutlu bize. Sizleri sevindiriyorsak ne mutlu bize işte. <clears throat> Şöyle kamerasını açtık. Bir daha açalım ama açılacak mı? Şarjı yok.
Diyeceksiniz siz niye bu buraya video atıyorsunuz? Çünkü çılgın ikili hesabımız çalındı.
Çalındı maalesef. Küçük bir küçük küçük bir aile, aile de olsa bir hesabımız çalındı. Lafı çok uzatmaya gerek yok. Bu da yandan tuşlar işte.
Ses açma, ses kapama.
Açılmıyor arkadaşlar. Çünkü şarjı komple bitti. Bayağı kullandık çünkü. Ses gitmiyor. Biz de şey alacağız. Mikrofon almıyor. Mikrofon alacağız. Para biriktiriyoruz şu an. Bu videomuz da böyle olsun. Böyle kısa, beş dakikalık kısa olsun ama şöyle ihtimal inanmayanlar varsa görsünler. Şu köşede. Kamerası da çok iyi cidden. Evet arkadaşlar, böyle bir video oldu. Umarım beğenirsiniz. Sizler de bizi sizler de bize destek olmak istiyorsanız bu videoya like atıp kanalımıza abone olup ve, ve bu videonun yorumlarına ne tarz içerik istiyorsunuz yazmayı unutmayın. Başka bir şey demek istiyor musun?
Yok.
Allah'a emanet olun.
Bye bye.
Bay bay.